Sakin Nazlıcığım, sakin. Anneni düşün. Annenin mutluluğunu düşün. Ya ben burada sıkıntıdan delirmezsem iyi.
Alo canım.
Canım mı?
Yok, karımın yanında konuşamadım. Yani ertelemeyeceğiz, yok, buluşmamız şart. Üç gün sonra evleniyorum. Seni ondan önce görmem şart.
Bak sen müstakbel babamıza. Evlenmeden araya reklam alacak.
Evet, mailini aldım. Aldım mailini ama hemen sildim okuyunca. Çünkü yani güneşin görmesi çok hoş olmazdı.
Ne yapıyor ki bu? Nerededir ki bunun mailleri? Ah, Haluk kişisi. Eğer annemi aldatıyorsan var ya mahvederim seni.
Tamam canım, anladım. Tamam. Okey. Kim var orada?
Oha! Kas çiftliği. Merhaba.
Mahremiyet dediler sana.
Ben bahçede dolaşıyordum da keşif amaçlı kapıyı açık görünce bir gelip teşekkür etmek istedim. Şu an ayaktaysam senin sayende yani.
Az önce niye etmedin?
Az önce öyle herkesin içinde ayaküstü teşekkür edilir mi? Utandırmak istemedim. Baklava alıp gelecektim. Baklavalar da maşallah.
Sen niye havaya bakarak konuşuyorsun?
Sen üstüne bir şey giysene.
Sen de ayakkabılarını giy.
Ha, doğru. Kız arkadaşın mı? Tatlı kızmış. Hı? Dıt. Yanlış soru. Senin duvarında niye katil yazıyor? Rock grubu falan mı?
Teşekkür ettiysen.
Sen birinden mi saklanıyorsun?
Yok canım. Kimden saklanacağım? Ben kaçtım o zaman.
Atlamayacaktın değil mi?
Çatıdan mı? Bilmem.
Kendini öldürmek isteyen ifadeyi bilirim. Yoktu sende o.
Niye? Çok mu intihar eden insan gördün?
Yo. Her sabah aynaya bakıyorum.
Anladım. Sana hayatta başarılar. Bir gizemler, bir gizemler. Yesinler seni. Arıza.
Ne haber? Pardon.
İyi.
Onu giymesene. Bak bunu giy. Bu sana çok yakışır.
Gerek yok ya.
Senin gibi gözlerim olacak ben var ya. Hadi giysene bir.
Saçmalama.
Benden mi utanıyorsun? Tamam tamam ben gözlerimi kapatırım. Sen rahat rahat giyin.
Sana neden hayır diyemiyorum acaba? Kapat.
Şşt. Tamam şaka yaptım. Gözlerim kapalı.
Açabilirsin.
Çok mu tatlı oldun sen?
Deli misin sen?
Bu arada senin kuzenini duydun mu?
Ben duydum. <clears throat>
Ben de benim Arza'yı teselli etmeyle uğraşıyorum. Vicdan azabında.
Alışsa iyi olur. Savaş bu.
Savaşı kaçırma planları yapıyor. Bizden yardım istedi.
Oha. Oha.
Vallahi kafasında kurmuş senin arabayla kaçıracakmış.
Delirmiş mi acaba? Bu aşık falan mı Savaş'a?
Ne bileyim ya.
Nazlı çocuk gibidir. Öyle aşkla meşkle işi olmaz. Erkek arkadaşı gibi yaklaşmıştır savaşa. Ali, aşk demişken Emre benim telefonlarımı açmıyor. O gün ektim ya. Sen bir arasana şunu.
Beni bulaştırma.
Ya lütfen kırma beni. Bak sen benim suç ortağımsın.
Bu iş beni aşar. Kendi başına hallet.
Ali, bir dursana. Bilmediğim bir şey mi var?
Senlik bir şey yok.
Ya Ali.
Selin ısrar etme.
Bak vallahi dadanırım. Belli ki bir şey olmuş. Sana da mı trip atıyor?
Dün gece gırtlak gırtlağa girdik herifle.
Nasıl?
Onu boynuzluyormuşuz.
Senle ben?
Ben gerekeni söyledim. Senlik bir şey yok.
Sen ne diyorsun ya? Beni hemen o şeref fakirinin yanına götürüyorsun.
Selin böyle bir şey olmayacak. Sakin ol.
Ya sen götürürsün ya ben kendim arar bulurum Ali.
Selin! Selin! Tamam gel! Bin.